Kocaman bir kova patates kızartması yiyebilir misin? Peki ya patlamış mısır dağını veya jelibon gözlerden daha iyisi olabilir mi? Kahramanlarımız bunları HAHANOM yeni yüz kat yemek mücadelesinde kolayca yiyecekler.
Yes!
Vay canına. Barbara bütün bir tabak patlamış mısıra sahip olduğu için çok şanslı. Ama onu üzülmüyor. Ama Julie'nin şansı yaver gitmedi. Sadece bir şey. Julie başla. Ben de tam bir fikrim var. Cımbızlarım nerede?
Come on!
Tam gereken. Çok hızlı ve lezzetli oldu. Harika. Sıradaki benim. Şimdi patlamış mısırı çabucak pişireceğim. Vay canına Nick. Şef olarak çalıştığını söylememiştin. Alın, yazın. Bir tava alıyoruz ve içine patlamış mısır taneleri döküyoruz ve birkaç dakikadan sonra tadını çıkarıyoruz. Vay canına, bu ne patlama? Vay canına Nick. Bu gerçekten patlayıcı bir reçete.
Oh.
Patlamış mısır yapmak için kendi yöntemim var. Kola tabasco sosuyla karıştırıyoruz ve en iyi arkadaşınıza veriyorsunuz. Ne oldu? Neden böyle acı? Aa! Tam gereken, teşekkürler Nick. Sıcak sıcak. Ne kadar lezzetli. Barbara ve Nick'te kaç tane jelibon göz var? Ama Jude'da sadece bir tane. Çok az. Evet, ezik. Nick, eğer fark etmediysen Julie'nin şaka yapma havasında olmadığı anlamına geliyor. Neden vuruyorsunuz hemen? Nick, yine neyin peşindesin? Gözüne ketçap sıkmak mı? Vay canına, çok korkunç. Julie, istersen gözünü yiyebilirsin. Ne? Bu gerçekten mi senin gözün? Evet, al şunu. Aa, benden uzak dur. Barbara dikkat et, Nick'in gözünü yedin. Bunu yapma. Seni kurtaracağım. Sabahları canlandırıcı bir fincan kahve. Bu ne? Göz mü? Aa! Sizler çok şakacısınız. Şimdi benim sıram. Ne kadar lezzetli. Onları sonsuza kadar yemeye hazırım. Vay canına, ne bu iştah? Benim sıram. Turbo modunu çalıştırıyorum. Vay canına. Nick, her şeyi bir kere de yedin. Belki paylaşabilirdin kızlarla, çok açlar. Tanecik lütfen. Hayır, benim. Nick, bir seferde bu kadar çok şeker göz yemelisin. Çok geç, artık kızların tüm şakalarını görebileceksin. Ay, o kadar yiyemeyeceğim. Onları benden uzak tutun. Bir tane mi? Bununla başa çıkabilirim. Em, bu ne? Çocuklar toplanın. Siz halledebileceksiniz. Ben başlıyorum. Barbara, bu tohum. Onu yememelisin. Onu ekmelisin.
Dikkat et. Barbara bak nereye atıyorsun? Şimdi seni geberteceğim. Şimdi büyü. Neden büyümüyor? Barbara biraz beklememiz gerekiyor. Büyümesi için biraz zaman ver. Ben başlıyorum. Önemli olan tadı hissetmemek için çabucak yemek. Ay, ne iğrenç bir şey. Acilen bu korkunç tadı kesmem gerekiyor. Tam o gereken. Ödünç alacağım. Acilen çiçeğimi sulamam gerekiyor. Deprem! Saklanıyoruz. Korkmayın, bu sadece Barbara'nın tohumları. Şimdi Barbara'nın kendi brokolisi var. Aha.
Oh no!
İğrenç bir şey. Brokoliden nefret ederim. Korkunç.
No!
Barbara'ya yıkanmalısın. Sen de brokoli yemelisin. Hayır, brokoli olmaz. Yine de onlardan nasıl kurtulacağıma dair bir fikrim var. Bakın orada bir ahtapot var. Julie, er ya da geç tüm dolandırıcıların cezalandıracağını biliyorsun. Özellikle Nick bunu senin için hazırladı bile. Hmm, lezzetliydi. Bir daha ye. Hayır, bu iğrenç. Bir dahaki sefere hile yapmayacaksın. Vay canına, patates kızartması. Tüm çocuklar çok heyecanlı. Sonuçta çok lezzetli. Gerçi hayır. Julie biraz şanssız. Sadece küçük bir patatesi var. Hmm, ne kadar lezzetli. Ama çok az. Daha fazlasını istiyorum. Şimdi sıra bende.
Hey!
Barbara bana birkaç patates versene. Ne? En azından bir patates kızartması. Tabii al. Tut. Aha, inandın mı? Of, bekle sen. Bunu sana hatırlatacağım. Julie, Barbara'nın ketçapını yapmak korkunç derecede baharatlı yapmak çok acımasız. Aa, sıcak, acı. Benim suçum ne? Çok iyi. Aa! Barbara hemen sakinleşmen gerekiyor. Ama ketçapla değil. İyiyim. Tamam.
Okay.
Bana yeterince ketçap var. Nick patatesine dikkat et, yoksa sende kalmayacak. Ne? Hmm, çok lezzetli. Teşekkürler Nick. Tüm patatesleri yedin. Al bakalım. Nick, üzülme, bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın.
Vay canına, büyük bir paket Pringles. İşte Nick bu kadar şanslı. Barbara'nın bir piramidi var. Bu harika. Jolie'nin sadece bir tanesi var ve o çok küçük. Şimdi bunu düzelteceğiz.
Okay.
Böyle daha iyi. Hmm, ne kadar lezzetli. Nick neden dondun, senin sıran. Ne? Açılmıyorlar. Dikkatli olun, dişlerinizi kırmayın. Görünüşe göre Pringles'ı almayacaksın. Bu durumlar için testlerim var. Dikkatli ol. Sadece birkaç kesik ve o açık.
What?
Bakın. Nick ağzını aç. Böylece Pringles sana uçuyor. Sonunda nefis. Dikkat et Nick, hayır. Ay. Nick iyi misin? Görünüşe göre hayır. Şimdilik en lezzetli cipsleri yemeye başlamayacağım. Vay canına, Barbara ne işte ama? Dikkat et, nereye attığına bak. Hmm, ne kadar lezzetli. Neyi kaçırdım? Nick masanın altında kal. Burada Barbara bomba yapıyor. Jolie eğil. Bunu ikinci kez yapmayacağım. Vay canına, sen hazırlandın ama Nick değil. Çok dinçal gidiyor. Dikkat edin. Barbara kuleyi daha iyi tut. Aha! İşe yaradı. Ne oldu?
Yeah!
Julie yine sadece bir şey için şanslısın.
No!
Nick yine aksine bir tabak dolusu Skittles var. Vay canına, Barbara'da bir sürü var. Tüm renklerde. Sadece bir tane ve çok küçük.
Loser.
Sessiz olun, bir fikrim var. Julie bunun işe yarayacağından emin değilim ama deneyebilirsin.
Come on!
Vay canına, işte bu harika. Bu kadar iyi.
Awesome!
Vay canına. Hmm, ne kadar lezzetli. Sonsuza dek tek başıma Skittles yemeye hazırım. Vay canına, harika. Nick senin sıran. Nasıl yapabileceğime bakın. Vay canına, senin sürprizlerle dolusun ama biraz daha pratik yapmalısın. Hayır, Skittles'ım. Gerçi kimin daha çok Skittles olduğunu biliyorum. Nick, Barbara'nın senin fikrinden hoşlanacağını sanmıyorum. Önemli olan fark etmemesi. Ellerini çek. Hepsi benim. Hangi renkten başlasam? Bundan mı bundan mı? Yok, bundan istiyorum. Karar veremiyorum, çok zor. Buldum.
Bu ne? Rengi seçmeye yardımcı olacak bir piyango. Açıyoruz. Buraya gel. Tam gereken. Yeşil. Onunla başlayacağım.
Okay.
Hmm, ne kadar lezzetli. Skittles'a bayılıyorum. Her zevki ve her tadı denemek istiyorum. Acaba ne var? Bu ne? Vay canına. Vay! Bu dev bir Skittles şekeri. Vay canına, ne kadar büyük ve muhtemelen inanılmaz derecede lezzetli. Bu doğru.
Okay.
Çok lezzetli. Vay canına, sürpriz var içinde. Kızlar, ellerinizi getirin. Vay canına Twix, bu çok lezzetli.
What? Okay.
Çocuklar zaten meydan okumaya başlamak için sabırsızlanıyorlar. Önce ben. Dikkatli olabilir misiniz? Bir fikrim var. Aa! Merhamet et. Julie, dikkatli ol. Burada her şeyi keseceksin. Hazır. Ops. Hmm, ne kadar lezzetli. Onları sonsuza dek yiyebilirim.
Cool!
Julie, sen çok pissin. Hemen yıkanman gerekiyor. Sıradaki benim. Vay canına, ambalajları çok çabuk çıkardın. Süper. Hmm, ne kadar lezzetli. Ama bir şeyler yetmiyor.
Awesome!
Sıcak süt ihtiyacımız olan.
Ow! Uh-oh!
Vay canına, bu gerçek bir çikolatalı smoothie.
Cool!
Mükemmel ikili. Şimdi ben.
Yes!
Vay canına, senin gerçek bir Twix değneğin var. Ve şimdi onu yeniden inşa edeceğim. İnşa malzemelerim nerede? Nutella ne gerekiyorsa. Twix'ten gerçek bir gökdelen inşa edeceğim.
Awesome!
Nick, kızları Twix çubuklarınla yalnız bırakmamalıydın. Aa, neler oluyor? Hayır. Nick, yaralanmadın mı? Ben kasktayım.